Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tamir Çırağı kanalından Onurcan. Bugün sizlerle birlikte iOS on dört ile birlikte gelen iPhone özelliğinden bahsedeceğiz. Yani şöyle, iPhone'umuzun görmüş olduğunuz gibi arkasına iki tık ya da üç tık tarzında dokunduğumuz zaman, e, bazı fonksiyonlar verebiliyoruz. Şimdi öncelikle ayarlar kısmından ayarlara giriyoruz ve aşağıya doğru iniyoruz. Buradan genelin birkaç aşağısında erişilebilirlik. Buna giriyoruz arkadaşlar ve aşağıya doğru indiriyoruz. Fiziksel ve devrimsel tarzında bir bölüm var. Bu bölümden dokunmaya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar burada en aşağı iniyoruz ve arkaya dokun seçeneği var. Kapalı, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Kapalı. Şimdi buna tıklıyoruz ve buradan çift dokunma veyahut üç kez dokunma tarzında fonksiyonlar var. Yani bunlara fonksiyon verebiliyoruz. Şimdi çift dokunmaya tıklayalım ve buradan, eee, ekran resmi, ana ekran, bildirim merkezi, denetim merkezi, ekran kilitleme, salla, sesi aç, sesi kapat, sesi kıs, Siri, e, ulaş-, ulaşılabilirlik tarzında bazı fonksiyonlar verebiliyoruz. Şimdi ben buradan ekran resmine tıklıyorum. E, görmüş olduğunuz gibi ekran resmini algıladı. Geri dediğimiz zaman çift dokunmaya ekran resmi, üç kez dokunmaya yok diyor. Şimdi buradan bir geri çıkalım. Bu şekilde arkadaşlar iki kere dokunacağım ben. Görmüş olduğunuz gibi şu an ekran resmi aldı. Ee, ayarlardan tekrardan üç kez dokunmaya da bir şey atayalım. Bir fonksiyon atayalım. Ekranı kilitle. Ve şimdi bir kez daha tekrardan göstereyim. bir, iki. Ekran resmi aldı. bir, iki, üç. Görmüş olduğunuz gibi ekranı kilitledi. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videomu beğendiyseniz ya da işinize yaradıysa videomu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.